Bizim gazeteden birkaç kişinin Arayış dergisine yazacağı söylentileri var. Bilmiyorum kimler ama... Sayın Ecevit'in dergi çıkarma girişimlerini saygıyla karşılıyorum da... bu kadar hassas bir ortamda askerlerin hışmını çekmesinin manası ne?
Hepimiz biliyoruz. on iki Eylül'den sonra düşünce ve ifade özgürlüğü tamamen kalktı. Şimdi gazetecilerin biraz risk alması gerekmiyor mu Haldun Bey?
Semacığım haklısın elbette. Ama şunu da unutma. Bugünkü ortamın sorumlularından biri de Ecevit değil mi? Efendim?
Burada nasıl kalacağım anne? Her gün Haldun'la kavga mı edeceğim? Sen buna nasıl dayanacaksın peki?
Bir kere oldu. Gören de hep kavga halindesiniz sanacak. Hemen toplanıp gidilir mi böyle?
Boş ver, Cemile'lerde kalmam en iyisi.
Ha orada da kalırsın ama hemen böyle toparlanıp gidilmez, ayıp. Sen de ne aklını çeliyorsun bu deli kızın?
Ya anneciğim baksana senin de huzurun kaçıyor. Hem ne var bizde kalmasının nesi kötü?
Ne haliniz varsa görün. Ev değiştirip duracağına çenesini tutmasını öğrense hepimiz daha rahat edeceğiz ama kime söylüyorum?
Adam abuk subuk konuşuyor, yüklendikçe yükleniyor. Bizimki de böyle sus pus. Bir de bana açıyor gözlerini böyle.
Neyse boş ver bunları. Sana önemli bir haberim var. Hüseyin sabah bize geldi.
Ne?
Kapı çalındı, bir baktım karşımda duruyor. Allah'tan Yalçın alışverişe gitmişti.
Deli mi bu adam ya? Beni ona ulaşmak için bıraktıkları ayan beyan ortada kaçıp yok olacağına ortalarda dolaşıyor. İnanamıyorum.
Seninle mutlaka görüşmesi gerekiyormuş.
Nasıl olacakmış bu?
Adli tıptan bilgi aldın mı?
Aldım.
Ailesiyle irtibata geçildi mi?
Henüz görüşmedik.
Haldun Bey odasında seni bekliyor. Fırla.
İki dakika otur Kerim. Ya biz de çok üzüldük. Çok kötü. Çok kötü.
Üvey babamın Büyükada'dan komşusuydu. Çok özel biriydi. Müthiş sağduyulu, duyarlı, dürüst bir insandı. Ama ben onu daha çok yaşadığı hüzünlü aşk hikayesiyle hatırlıyorum. Şimdilerde pek rastlanmayacak kadar naif bir aşk hikayesi. Sevdiği kadın başka bir adama aşıktı ama ayrılmak zorunda kalmışlardı. O sırada kadın hamileydi ve adamın bundan haberi yoktu. Onlarınki de başka bir hikaye. Neyse, Necdet abi sevdiği kadını düştüğü zor durumdan kurtarmak için ona göstermelik bir evlilik yaptı. Çocuğuna da gerçek bir baba oldu.
Ölümüne çok ama çok üzülmüştüm.
Olayı hatırlıyorum. Ama nasıl olduğunu unutmuşum.
Her sabah olduğu gibi işine gitmek üzere evinden çıkıyor. Daha sonra kendisini çok seven başka bir kadınla bir evlilik yaptı. Ve bir kızı oldu. Onlar da her sabah olduğu gibi onu uğurluyorlar. Arabasına biniyor. Motoru çalıştırıyor ve çok korkunç bir şey. Sevdiğin insanın gözünün önünde bu şekilde ölmesi çok korkunç bir şey olmalı.
Bir süre milletvekilliği yaptı. Ama ona göre değildi bu işler. Biraz fazla duygusaldı. Neyse. Yarın sen de cenaze töreninde ol. Titizliğini biliyorum. Özellikle fotoğraf konusunda.
Ertesi gün cenazesine gittim. Yıldız da benimle birlikte geldi. Annem çok endişeleniyordu onun için. İtiraz etti ama bizim başka bir planımız vardı.
Bari biraz makyaj yapıver. Böyle mi çıkacaksın?
Of anneciğim ya, taktın şu makyajı. Beni ne zaman makyajla gördün ki?
Bunu giyecek değilsin herhalde.
Niye, nesi var?
Bir şey söylesene Cemile. Aklımı kaçırmak üzereyim. Bu elbiseler beni delirtecek. Bu elbiseleri giyince köylü olmuyorsun, şunu bir anlasan. Zaten neden köylü gibi giyinmen gerektiğini hiç anlamıyorum.
Galiba başka bir şeyler giysen iyi olacak Yıldız.
Başka elbisem yok ki.
Aa, hay Allah. Ben evden bir şeyler getirseydim keşke ama hiç aklıma gelmedi ki.
Bende bir şeyler var. Eski elbiselerinizin bazılarını saklamıştım. Kapıya bakıver Cemile.
Bunu giymiyorum. Tamam.
Yıldız çıkmış öyle mi? Evet, gel içeride.
Yıldız.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin, teşekkürler.
Gel geç.
Annemin bana elbise getirmesini bekliyoruz.
Bana bak, sakın bir yere kıpırdamayın, tamam mı?
Şşş. Rapor almadan nereye lan? Ha? Ölüm sebebi olarak solunum yetmezliği yazdım.
Görüyorsun değil mi? Demokrasinin hatalarını biz düzeltiyoruz. Demokrasi bunları fazla. Bunları ancak dayaktan anlar. Biraz ezeceksin, sindireceksin. Sinirlerini alacaksın, o kadar. Devletten ne kadar korkarlarsa o kadar itaat ederler.
Komutan. İyi de bu tüberküloz salgını. Bak seni de beni de sıkıntıya sokacak. Bir şeyler yapmak lazım ha.
Hiçbir şey olmaz, korkma. Komutanla ben bir yazı yazacağım. Onlar çaresine bakarlar. Hem bu tüberküloz doğal ölüm değil mi lan? Ha? Sen niye tasa ediyorsun?
İyi de herkes ölürse doğal olmaz.
Doktor, bu Hipokrat ayaklarını bırak. Ben denetlemeye gidiyorum. Bir saat içine geleceğim. Tavlamı hazırla. Kafanı yorma.
Komutanım.
Bak bu tokalar çok pratik. Hemen saçını toplayıveriyorsun.
Aa çok güzel. Şimdi lazım olmaz da belki sonra kullanırım. Teşekkür ederim. Semiha Hanım. Nasıl? Memnun muyuz?
Çok. Bu elbiseyi sana Paris'ten getirmiştim. Köylü gibi giyinmediğin zamanlar.
Ah o günler.
Ah. Anne böyle yağmurluk pardösü gibi bir şey var mı?
E, var tabii, şurada olacak.
Ha tamam. Bu iyi işte.
Yağmur mu var?
Yok da hava kapıyor gibi sanki. Yani her ihtimale karşı. Hadi artık çıkabiliriz.
Hadi o zaman.
Başını öbür tarafa çevir. Çabuk başını çevir. Duymuyor musun lan?
Türkçe bilmiyorum.
Sen söyle o zaman.
Serikwa bizi birine.
Şunu ağzına doğru tut. Öksür.
Kuhke.
Öksürük şurubu getir. Ha, kodein haplardan varsa onlardan ver.
Yemek hazır reis.
Al kardeşim. Bunu mutlaka kendi elinle teslim et. Yoksa hakkımı helal etmem.
Tamam sen merak etme. Ya reis, nereden çıktı şimdi bu teslim olma muhabbeti? Daha dün sen demiyor muydun bir yıldan fazla beklememiz lazım diye?
Anlamazsın koç. Boş ver. Öyle icap etti. Buralar size emanet.
Vallahi ne diyeyim? Sen bilirsin. Ben bu işten bir şey anladıysam Arap olayım.
Bu dünyayı senin çiçek bahçen yapmak istemiştim. Çocuklarımız olacak, milli bir devletin çatısı altında Türklüğün onuruyla yaşayacaklardı. Bunun için mücadele etmiş, bu davaya baş koymuştum. Şimdi sen beni sensizliğe mahkum ettin Elif. Mahkemelerin vereceği kararın benim için bir hükmü yok. Assalar da, bedenimi parçalasalar da fark etmez artık. Her yer benim için cehennem oluverdi. Ben gözlerinin esiriydim. Ama sen bir gün neyi kaybettiğini anlayacaksın. Ve paramparça ettiğin yüreğimi tekrar bir araya getiremeyeceksin. Sonsuza kadar elveda. Bir ülkücünün ihanete boyun eğmediğini, eğmeyeceğini sana ispatlayacağım. Mutluluklar dilerim. Kürşat. Esir Türklere hürriyet.
Anlaşılan vazgeçmeyeceksin. Pişman olacaksın ama sen bilirsin.
Biraz da nefsimizi terbiye edelim. Allah büyük.
Pekala. Öyleyse söylediklerimi dikkatli dinle. Çapa'dan Orhan'ı tanırsın.
Şaman Orhan mı? Atsızcı. Şu teşkilattan kovduğumuz.
Evet o. Hiç ihmal etme. Cezaevinin doktoru şimdi. Çok işine yarar. Eşek değilse sana sahip çıkar. O yüzden gider gitmez revire gitmenin bir yolunu bul.
Aa, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Fena değil. Siz?
İyi sayılır. Ee, uğramadınız.
Evet, biraz karışık günler geçiriyoruz.
Anladım. Sinan. Diyarbakır cezaevinde.
Öyle mi? N- nasıl peki, haber alabiliyor musunuz?
Hayır. Ama çok endişeliyim. Orada koşulların daha iyi olduğunu söylüyorlardı ama tam tersi. Mamak'tan beter diyorlar.
Cemile, bir dakika gelir misin?
Tamam, geliyorum. En kısa zamanda size uğrayacağım.
Tamam.
Kızım Cemile. Ya bugün o çok beğendiğin karikatür var ya. İşte onun yaratıcısı karşında.
Öyle mi? Tebrik ederim. Çok zekice buldun. Bravo.
Çok teşekkürler.
Nasılsın?
İyi sen?
Ben de iyiyim.
Ben de bir kukriye alayım.
Tabii.
Söylediklerimi sakın unutma. Hepsini bir bir yapacağına söz ver.
Söz. Ama sen de bana kaçık gibi ortalarda dolanmayacağına söz ver.
Senin için her şeyi göze alırım ben. Zaten yakında hiç ayrılmayacağız. Her şey hazır. Çok yakında tamamen özgür olacağız. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Sonra bak. Hoşça kal sevgilim.
Ayrılık anlarını hiç sevmiyorum.
Bu son ayrılığımız olacak.
Cemile!
Efendim?
Patatesleri haşladım, salatayı sen yapar mısın?
Tamam yaparım.
Tamam.
Of çok şükür ya. Meraktan öldüm vallahi.
Biraz dolmuş bekledim.
Cemile!
Geliyorum. Her şey yolunda değil mi? Ters giden bir şey yok.
Yok, merak etme.
Tamam.
Hülya Serin. Demek yeni adım bu.
Yarına kadar andımızı ezberleyeceksin.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu anlatsana, meraktan ölüyorum.
Yeğenimin doğumunu göremeyeceğim ben.
Aferin. Bunun için mi bu kadar mutlusun?
<laughs> Ne kadar aptalsın.
Ne oluyor Yıldız?
Yurt dışına kaçıyoruz.
Ne? Ne zaman?
Bunu sana bile söyleyemem ama yakında, çok yakında.
Sevinmeli miyim şimdi?
Sevin tabii aptal.
Ya öf! Aptal deyip durma.
Benim babamla konuşmam lazım. Nereden konuşabilirim?
Annemlerden hayatta olmaz. Dinleniyordur artık telefonları.
Cemile, nerede kaldılar bunlar ya?
Ama gülümsünlerden olabilir.
Ha, geliyorlar. Neredesiniz ya? Hoş geldiniz. Nerede kaldınız siz ya? İyidir sen.
Selam kızlar. Aa, e, Yıldız da burada.
Yıldız ne haber?
E, ne diyelim şimdi biz sana? Geçmiş olsun.
Merhaba deseniz daha iyi.
Merhaba o zaman. Merhaba o zaman.
Bir merhaba da benden.
Hayatım, nasılsın?
İyiyim.
Evet. Tam da konuştuğumuz gibi. Her şeyi çizerek anlatmışsın. Çok da güzel anlatmışsın hem de. Artık bütün dünya burada neler olduğunu öğrenecek. Her şeyi öğrenecek. Tu çima ranazî?
Berê. Mera Tirkî dihelimînî.
Tu çima dixwazî? Yani çi hewce ye?
Birê tu nanî. Burada zaf meriyan eziyet dikin.
Tamam. Tamam lê sibê. Te ezbere xwe kir?
Na.